Herkese selam arkadaşlar. Beklenen karakter Samira geldi.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti.
İlk maçımızı atacağız bugün Samira ile. Hem size anlatmaya çalışacağım hem de ben de ilk kez oynayacağım.
Kendi kayıp.
Bakalım nasıl bir karakter. Görüntü ayarlarını yapmam lazım. Arayüz. Bunu kapatayım. Şimdi pasifine gelelim.
Mülteci
Pasifi Deli Duman. Samira rakip şampiyonlara bir önceki isabetten farklı saldırı ve yeteneklerle hasar vererek combo yapar. Bu saldırı ve yeteneklerin her biri E'den S'ye kadar olan toplamda 6 stil notunu yükseltir. Yani vuruyoruz, bildiğim vurdukça ya da yetenek attıkça birikiyor. Not başına hareket hızı kazanıyor.
parayla bir iki silah alınır.
Saldırı başına yani.
Ama heyecanla şöhretin tapusu kalır.
Art oldukça. Samira'nın yakın dövüş menzilinden gerçekleştiği saldırılar fazladan 9 büyü hasarı veriyormuş. Bu hasar hedefin eksik canını olarak da artabiliyor. İyiymiş. Samira hareketsiz bırakılan rakiplere yönelik saldırılı onlara atılır diyor ve saldırı menziline sokması 0.5 saniye yani stun, CC engelleme falan filan şey yapınca, öyle bir eylem burada bulununca Samira düz vuruşuyla havaya kaldırıyor.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü de kesilecekler.
Q'su aynı bu arada Miss Fortune'ın Q'su gibi ama skill shot tutturmak gerekiyor.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Şöyle bir hop öne doğru atış yapıyor gördüğünüz gibi. W'su yürüyen Yasuo'dur. Tüm skill'leri o an attığı sırada gelen tüm skill'leri engelliyor.
Şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat edecek.
Üstüne hasar da veriyor ve bunu yürürken yapabiliyorsunuz. E'si Katarina E'si diyeyim size kısacası. Asist veya kill alınca sıfırlanıyor. Adamın yanına atlıyor. Atılma yani. Ultisi de komboyu fullleyince atabiliyorsun. Bekleme süresi çok az. Komboyu fullledikten sonra bastığında hareketli Miss Fortune ultisi gibi düşünebiliriz.
Bugün ne kurak çöllere dayandı.
Menzili çok düşük Hero'nun. Biraz agresif oynayayım dedim. Neyse. Lane nasıl durumda? Fena değil. Pyke hayatta bizim.
Yandı bitti. Çok heyecanlı.
Yalnız hasarı iyi çıkartıyor. Az önce gördüğünüz Pyke stun attıktan sonra düz vuruşlarım adama havaya kaldırdı.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Ama çok kısa sürede süre kaldırıyor. 0.5 saniye. Evet. Yanında Leona gibi hero'larla Nautilus acayip güzel gider. Çok iyi sinerji yakalar. Bu arada Pyke benim prem.
Bak sen.
Tuna. Tuna selam ver Tuna. Lane çok iyi kalmış bu arada.
Büyü al. Alamıyorsun.
Tehlike benden kaçar.
Agresif oyna. Zed geldi. Agresif oyna. Lux var yanında. Flash'ı da yok.
Sıkıntıdan öldüm.
Okay. Çok iyi. Ellemeyin lan minyonları.
Zamanım kıymetli.
Şöyle W'sunu bir boşa atıp göstersem mi size şöyle.
Hayatım değil.
Gördüğünüz gibi bu alanın içine giren hiçbir skill yemiyor.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyor.
Çabuk pushlamamız lazım. Yardım. Lane.
Hiç bana göre.
Orada Hero'nun hafif skill'e dayalı bir hero olduğu için manası çabuk bitiyor. Can biçen lazım bu hero'ya. Önerilenlerde de gösteriyordur muhtemelen de.
Bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyin.
Lux gelirse dönebilirsin. Yok, gelmeyecek.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Range çok düşük ama ya biraz assassin tarzı bir ADC yapmışlar. Adamların içlerine girince mahvediyor.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Ben de ilk kez oynuyorum bu arada Hero'yu. Hem de derecelideyiz.
Kırılacak kafa yok be bunlar.
Kendi hesabımda değilim ama IP olmadığı için kendi hesabımda alamadım. Smurf hesabımdayım.
Sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Her kızın içinde bir kraliçe.
Fena değildi ya, iyiydi. E'yi daha iyi kullanabilirdim. E'yi daha iyi kullanabilirdim ya. Minyon atıp kaçabilirdim belki. Orada.
Help me.
Gerçi Hecarim Phase Rush rünüyle oynadığı için zor gibi ama
Daha sert. Yükselmişlerin peşinden gidenler yuvamı yaktı.
Lane bana pushluyor. Güzel. Worth oldu benim için.
Ben öyle kimseye kuyruk olmam.
Bir saattir mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum ya.
Chat'ten çok küfür geliyor. Boot'e çektim. Pinglerini açayım sadece.
Rahatın fazlası öldürür.
Hop. Gördüğünüz gibi Lux'ın
PK gelebilir, dikkat edin.
biriktikçe müzik çalıyor bu arada.
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Hecarim yakın. Daha yeni ejder aldı. Agresif oynamana gerek yok çok.
Nice.
Biraz daha gülümsemen lazım.
Bakın kombom full olduğunda altta bar doluyor.
Günah almam.
S en fazla demek.
Can.
Yani açık ulti atabiliyorum S oldu. İrelia bize doğru geliyor. Çıkalım. Alamayız bu felaketi zaten.
Aslında İrelia'yı kesebiliriz ya. Deneyelim mi?
İmkansız.
Nasıl düşüyoruz ya?
İrelia'nın durumu kötü değil. Nereye gidiyor? Ayakkabıyı alacağım ya.
Karizmayı tavında döveriz. Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
36 farm bize yakışmıyor bu arada.
Nereden baktığına göre değişir yani.
Olsun. Hero'yu deniyoruz. Gördüğünüz gibi hemen ilk skill'ini engelledim. Böyle kestim. Hop, E ile tekrar atladım Katarina E'si gibi.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Bu kaçacak muhtemelen. Yo. Evet. Şifasını aldım.
Ama minyonu da atabiliyormuşsun. Ne güzel.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Burayı pushlayalım. 6 olduk. Ultimiz açıldı. Bakalım. Kuleden bir plaket daha alırız. İrelia kayıp. Bu arada.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı. Bu renk sönük.
Bitkinliğim 13 saniye. Pushlama yardım et.
Arabayı sen al. Bende şey yok. Yük yok.
Okey.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Acaba arkadaşının önüne geçince de mi ona gelen skill de engelliyor mu? Muhtemelen engelliyordur.
Engelliyor engelliyor. Denedim onu geçen gün ya.
Geçen gün dediğim bu sabah olmalı. <laughs> Daha yeni geldi yine.
Geçen gün diyorum bu sabah.
Yoksa PB'de mi oynadın? Karımın üstünde gold var.
Darius kimmiş? Swain kimmiş?
Minyona
Ben hesabı kendime veririm artık.
evet, kendi minyonuna da atabiliyorsun. Agresif oynayabilirsin. 6 levelim.
İrelia var. İrelia var. İrelia var.
Yakın mı? Gördüm. Gördüm. Mid'de gözüktüğü an agresif oyna. Bitkinliğim de var benim.
Ölmeye mi geldin?
Gerek yoktu bence ultiye. Zaten kesin kill'di ama neyse.
Ara için.
Takım diyorsun.
Ulti atıp E atacağım, tamam mı?
Q'su yakından şöyle bir alana vuruyor.
Tabancayla kılıç, şerbet gibi.
İyi deneme, iyi deneme. <laughs> Nice try.
Olmadı kanki.
O plaketi almamız lazım. İrelia top kısmı. Agresif oynayabilirsin.
Hecarim gözükmüyor şu an ya.
Q'yu yakından atınca bu arada arkadaşlar alana vuruyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kılıcıyla vuruyor. Hecarim gelirse oynayabiliriz. Hecarim mid.
Manam yok yalnız, zorlama istiyorsun.
Okey.
Erdemim var, bir iki tane. Kusurum var.
Jhin muhtemelen reset aldı diye düşünüyorum. Lux çünkü.
Hecarim gelebilir kanki. Mid'den ayrıldı. Gözükmüyor.
Okey. Ben reset almak istemiyorum. Şuraya bir derin ward atıyorum. Oraya ward atacağım.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Red'imi de bizim arka derine atacağım. Agresif oyna. Evet. Çok iyisin. Nice. Şu an S oldu bu arada. Bakın ultim yanıyor. Bu arada yeni öğrendik. Ultimiz duruyormuş. Nice.
Kanka flash diyecektim son vuruş yemediği de.
<laughs> Benim için kendini feda ettin.
Orada sen çıkamadın.
Word word. Bende shutdown vardı. Ah be. Orada base atmam yanlıştı ama iyi deneme.
İyi denemeydi ya.
Ultim bu arada duruyormuş. Bunu da ben de sizle birlikte öğrendim beyler. Arkadaşlar, beyler demeyelim. Hecarim beni ultimi bozdu yani. Ultisiyle bozdu sanırım. E'siyle bozması saçma olur.
Combo ondan dolayı da oluyor olabilir ya.
Hayır hayır. 2 saniye boyunca atmadım. Ultimi bozdu ya. Alakası yok.
O ultinin süresi yok kanki.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yok.
Benim bildiğim. Combo metreye bağlı bir şey yok.
Deme hataysa sıralama değişebilir.
Ultinin süresi 3 saniye. Kullanma süresi ama kullandığında 2 saniye boyunca ulti atıyor ya. Anladın mı? Ama benim ultim 2 saniye sürmedi.
Cooldown'a girmiyor diye biliyorum ben.
Yani ultim bozuldu. Ondan eminim.
Aynen. Atsaydın zaten orada katliam çık.
Demek ki bozuluyormuş. Öğrenmiş olduk. Dediğim gibi biz de ilk kez oynuyoruz.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyorum.
Çekseydin ölmüştü ha. Hecarim
İlk defa dodge'lamaya çalıştı ya. Onu da yaptı.
Hecarim çok snowball ya. Hop
Ultim var aslında.
Mülteci
bir düz vuruş attım, hemen
Agresif
gücü buradan
aşağı girdi.
oynasam girelim.
Bir stack geldi gördüğünüz gibi.
geliyor.
Ultim var mı? Agresif oynayabiliriz bu arada.
Aynen.
Benim şifası yok. Flash'ını aldım. Geri çık, geri çık.
My bad. Flashladı.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Q. Bu arada Q yeteneğimiz sanırım kritik de vurabiliyor.
Bunu yapmak için yıllarca çalışıp sakat kaldılar.
Az önce kritik vurdu çünkü. Kritik vuruş yaparak bir saniye.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhretin tapusu kapı.
125 ilave hasar ve can çalma uygular diyor.
Fiora tilt olmuş herhalde.
İki saldırıda kritik vuruş yapar diyor. Kılıcıyla gördüm, izliyorum, gördüm.
Bora Hecarim geldi kanki.
Farklı takibim var.
Agresifleş girelim.
Gördüğünüz gibi Lux'ın az önce Q'sunu dodge'ladım W ile.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
Hayır hayır, şu an olmaz. Buradalar.
Hiç bana göre değil.
Yakınlar. Bu Lux böyle kafa tutamaz yoksa.
Kanka Heka alt çimende olabilir, en alt çimende. Bir bakabileceğim mi oraya bari?
Zed onu kovalıyor. Bakıyorum, görüyorum ben.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim.
Zed yakalanırsa ölecek gibi orada.
Abi benim
Gidip Demacia'da olayım bari. İyice dönüp
Ultim stacklendi diye girer W ulti basarım diye düşündüm. W ile ulti aynı anda kullanılıyor mu bilmiyorum. Bu arada ultim stacklenmemiş. Boşuna flash attı. Ama gene de worth oldu. Hadi.
<laughs> görevim.
Kötü oynadım, my bad ya. Amatörlüğüme verin. First game, first game. Aklımdakiyle yaptıklarım bir olmuyor.
Bu yolu ben seçtim.
<laughs> İlk oyun olduğu için.
E tabi bu yolda ölmek de var.
Dedim flash ile girerim işlerine.
Ama o güne kadar durmak yok.
Ultinin stacklenmesine az kalmıştı. W basarım, sonra R ile dönerim diye düşündüm. Pek öyle olmuyor.
Ya şey stack sesi yanıltıyor bazenleri o sondaki.
Pek öyle olmadı yani. Aklımdaki buydu ama. Siz anlarsınız zaten videoyu izlerken.
Tehlike benden kaçar.
Top lane'in hali ne öyle?
Bu gül ne kurak
Mid lane'in hali ne öyle?
Toplayın motor.
dayan.
İrelia bizde. İrelia bizde. Geri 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 geri. Bitkinliğim var. Tamam çıkalım. Ne yapıyor bu İrelia? Allah kahretsin. Ulti çok geç stackleniyor ya. Daha atak speed'im yok, ayrı mesele de. Olsun olsun.
Zed gelirse ben buraya alırım belki ya.
Hecarim çok snowball ya. Bu maç biraz lose gibi ama. Ultisi yok.
Nokta.
Shutdown aldı. Elleme farmı.
Küçükken anamdan öğrendiğim dersi hiç unutmam.
Aferin oğlum. Onu da al, onu da. Bari. Ben gelene kadar aldın tüm hepsini.
Asıl korkulacak şey ölüm değil. Annenin hiddeti.
Hecarim çok snowball ya. 12 level Hecarim. Aşağı. Burası lose. Nar da gelmiş.
Sat orayı.
Sevdiğim bana bir dost tarafını demişti. Kendi kalbim.
Yalnız orayı var ya ultilerim hepsini.
Adam 12 level kanka.
Zorlarlarsa direkt ulti atarım kafalarına.
Damarıma bas. Vallahi
Can çalmam var benim. Şu derine bakar mısın? Derine. Bana bak. Öldüm bu arada.
baka sokacağıma ağaç dikerim ocağa.
Ya vardı girdim.
Agres.
Agresifleştik bir anda. Fiora ne yapıyor?
Şu geçmişin.
Amaç. Lila da geldi.
Hadi yine iyisin. Son gördüğüm.
Asıl hacker.
Günah aynı.
Hecarim'in korkutmasını engellemiyor bu arada.
Sanırım tüm rakip atışlarını engeller diyor. Hecarim'in bir atış olmadığı için normal. Bota ihtiyacımız yok artık.
Abi bu adamın canı inmiyor.
Adam 12 13 level kanka, normal. Oyunu soğutması lazımdı. Bizim top lane inanılmaz bir fit yaptığı için bir de Fiora ile ya.
Sert.
Gerçi ben de az ölmemişim ama.
Silahlarıma da ne meraklısınız. Bak, sağ elimde alay, sol elimde diken, sırtımda muzaffer.
First yani. Zed 1000 gold aldı bu arada. Çok güzel.
Al işte, bu kadar.
Kanka sen lane'de şey yap kendin ya. Ben lane gezeyim biraz.
Okey.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Bana geliyorlar. Kurbağayı alacağım da Lux şurada diye tahmin ediyorum. Yok, aşağıda.
Fırsatı kaçırma.
Mid DRC itiyor.
Bir de ben gidip onun karşısında duramam. Yani tutulması lazım onun.
Geliyorum. Geliyorum.
Ne yapıyor bu?
Çok heyecanlı.
Ben bunların karşısında 2v1 de duramam bu arada.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç.
R'yle stackliyor. Agresif oynayabilir.
Her kızın içinde bir kraliçesi var. Nasıldı şu eski hareket? Ha,
Bunlar buradan zorlarsa tutamam bu arada. Dönmüşler mi?
tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor. Ha? Bunu yapmak için çok sakat kaldılar. En heyecanlı mesele ölüm.
Okay.
Bize de öldü herhalde.
Ah be.
Bir şeyler var.
Devam mı?
Biraz oynadım.
Penta mı? Helal.
<laughs> First match. Penta.
<laughs> Bana doyum olmuyor.
Ultinin ne kadar hasar attığını gördük bu arada.
Ultinin bekleme süresi yok değil mi?
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
2-3 saniye. İlk maçta da penta atmazsın ya.
Zaten o arada kombometre yükleniyor diye biliyorum ben.
Aynen. Yani 3 saniye bekleme süresi var ama o arada zaten anca yüklersin yani.
Ufak bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyi verin.
Halen daha sıkıntı.
Ultisi bu arada, ultisi can çalma etkisi de uyguluyor.
Karizmayı tavında döveriz.
Yani can da çalıyor. Acayip iyi. Ve her atış kritik vuruş yapabiliyor. İnanılmaz iyi. İnanılmaz hasar, inanılmaz can çalma olur.
Aslında baron zorlayabilirler ya.
Bot side'ı iteceğim ben.
HK burada.
İndarik komutanın hasıydı. Kurşun sıkmayı o bana öğretti. <laughs> Can almayı da ben kendime.
Nice. Büyücü minyonlara tek atıyorum. Ben yokum bu arada. Benim olmadığım fightlar lose.
Yok kanka yok yok. Yok fight atmıyorum zaten şu an.
Oo, Fiora güçlendiğini. Hecarim bana doğru yöneldi, gördük. Drake
Bence
Hayat zor değil.
çıkacak.
de çık oradan.
Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Geliyorum.
Irelia no ulti.
Ya bunu sıkıştırabilirdik Evelynn devam etseydi.
Aynen zonlamadı.
İmparatorluk böyle istiyor, ben de saldırıyorum. Geçip gidiyorum.
Hecarim'in atış sayılmıyormuş gibi bu. Hecarim'in ultisini dodge'lamadı Eyle. Gayet güzel de oynadığını düşünüyorum ama. Jhin'in W'sunu dodge'lamadı W'm. Adamlar alev ruhu aldı. 4. ejderleri. Çok iyi. Jhin'in bir düz vuruşu, bir de bombardıman alsın da bana yarı can atsın. Giremeden öleyim içeriye.
Oo bu ne?
Şanslar her zaman zanneden akılsızlar.
Neden fight ki? Drake yok, bir şey yok alacağım.
Kırılacak kapı.
Vallahi anlamadım da.
Tek yedin. Neyse.
Denemek zorundaydım kanki.
Bunu yapmak için yıllarca çalışıp sakat kal.
Sıkıntı yok, iyiydi. Yapacak bir şey yok.
Eğlenle çıkabilsem bir daha ulti atacaktım yine de olmadı.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı. Bu renk sönük.
Oradan bir şey çıkmaz. Mid bu kule ben gidene kadar zaten düşecek. Botu pushlayacağım.
Bende.
Bir dalga daha pushlayıp base döneceğim. Ebedi bitti.
Bizim Evelynn çok useless kalıyor ya.
Evelynn'in biraz KDA player gibi. Sanki. Skoru iyi çünkü.
Ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyi verin.
Ama farmı 122.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Nice. Bombardıman adamların içine giriyorum diye ya bilmiyorum, range'i de düşük, bombardıman da olabilir ama hayal dansı tercih edeceğim ben bu arada. Çok fazla hasar var karşıda. Ki
Bir rahat ol be gülüm.
Alev ruhu aldı adamlar. Agresif oynayabilirsiniz Zed. Niye agresif oynamadın Zed?
Kat upside'da.
Okay.
Rahatın fazlası öldürür.
Ormana girme istiyorsan. Tehlikeli. Ya sana atabiliyor muyum?
Ward ararım ya. Ward var mı diye.
Atıyorum.
Evet.
Minyon atabildiğime göre sana da atmam lazım zaten. Fiora biraz daha yaşayabilir mi? Yaşayamayacak. Hadi.
Güzel ve çirkin.
Ya Lux 5 kişinin arasından gele gele bana tutturdu.
Çok kötü oynadım ya. Gerçekten çok kötü oynadım. Lux'un Q'suna W basabilirdim ya.
Lux'un Q'sunu dodge'luyorsun değil mi W ile?
Evet, dodge'luyor. Atışları dodge'luyor. Jhin'in W'sunu dodge'lamadı ama bu arada.
Muhtemelen o ara bir şey girdi o. Ya da süresi bitti ikisinden biri. Dodge'laması lazım normalde ya.
Bilmiyorum, dodge'lamadı. Şurada öldü işte. Hecarim'in ultisini dodge'lamıştım E ile. Arkasına geçti.
Ya Fiora birazcık bizden oynayabilse alırız maçı da.
Baron da aldılar mı? Ne yapıyor orası?
Öldü.
Jhin iyi flashladı bu arada.
<laughs> Jhin tek atıyor.
O Q'yu yese Baron'u durdurdu bu arada.
Biz neler gördük.
İyi oldu. Word.
Yükselmişlerin peşinden gidenler yuvamı yaktı.
Jhin'in tek atması normal.
Ben öyle kimseye kuyruk olmam.
Adam Jhin oynuyor ve alev ruhu var adamda.
Vallahi şans. Ben Jhin oynasam bulut ejderi çıkamıyorum.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş.
İleriye burada. Hecarim de bana geldi. Ultisini dodge'ladım gene. Ya adam o kadar snowball ki hiçbir şey yapmaya değmiyor yani. Boş.
Elim ayağıma da.
Takım kötü geldi ya. Anla ki yapacak bir şey yok.
Abi Fiora'da W kullanma diye bir şey yok ya.
W kullandığı yere bak. Hecarim Phase Rush'ta çok güçlü ya. Phase Rush hala Hero'ya alınıyor ve hala nerflemediler Phase Rush'ı ya. İnanılmaz. Phase Rush niye hala nerf yemedi?
Sağdan. Geliyor sağdan soldan. Tehlike benden kaçar.
Şu yediğim damage'e bak. Lux'tan. Gel son kez girelim de bir bari fight yapalım. GG. Yapacak bir şey yok. Takım kötüydü. İlk maçımızda pentamızı attık ama.